Merhaba arkadaşlar. Şimdi Binance üzerinden nasıl kripto para alabileceğimizi göreceğiz. Bakın, eğer üye olmadıysanız üye oluyoruz. Ben üye olduğum için direkt giriş yaptım. Şimdi burada gördüğünüz gibi kredi kartıyla, banka kartıyla veya herhangi bir şekilde alabilirsiniz. Kredi kartı, banka kartı diyorum. Miktarını giriyorum. Sonra da banka kartımı seçiyorum. Sonra ödeme bilgilerime giriyorum ve işlemi yapıyorum. Bu kadar basit. Arkadaşlar, Binance borsasında hesap açarken eğer referans linkimle hesap açarsanız komisyon indirimi alacaksınız. Referans linkini de dersin yanına koyarım ya da bu videodan sonra muhtemelen görürsünüz.